Çokça lafı geçen ama pek de bilinmeyen assignment terimi, yani hak devri, proje veya inşaat aşamasında henüz kat mülkiyeti çıkmamış daireler için gündeme gelen bir konu. Bazı durumlarda müteahhitten alım anlaşması yapılmış, yapmış olan alıcı tapuyu üzerine almadan önce bir noktada hakkını başkasına devretmek isteyebiliyor. Ne gibi durumlar olabiliyor? Öncelikle unutmayalım ki projeden emlak alım süreci dört beş seneye yayılabiliyor ve bu kadar uzun zamanda insan hayatında tabii ki birçok şey değişebiliyor. Tapu devri zamanı yaklaşırken alıcı mortgage kredisi alamayacağını anlıyor ve sözleşmeden çıkmak istiyor. Yani kaçmak istiyor kısacası. Ya da daha en başta alırken bazı alıcıların niyeti bir miktar kar elde ettikten sonra hakkını devretmek oluyor. Ya da yıllar içinde değişen planlar ve yaşanan olaylar alıcıyı hakkını devretme yoluna itiyor. Bu hak devri yapılırken ilk alıcı karını alıp kenara çekiliyor ve inşaat bittiğinde yeni alıcı doğrudan müteahhitten alımını tamamlıyor. Peki o zaman bu anlaşma sonucunda ilk alıcı tamamıyla sorumluluklarından sıyrılmış mı oluyor? Ne yazık ki hayır. Yani herhangi bir sebeple yeni alıcı zamanı geldiğinde tapuyu üzerine almak istemezse veya alamazsa ilk alıcı hala sorumluluk taşıyor. Kısacası müteahhit kendini azami korumaya almış oluyor. Diğer bir kritik konu ise hak devri noktasında oluşan karın beyanı ve vergilendirilmesi. Bu vergilendirme geçmişe göre daha kapsamlı ve birçok ince detayı kapsıyor. Yani ben aldım, devrettim, karı cebime attım diyemiyorsunuz. Vergi de ciddi bir kalem. Biz de bu konuda beraber çalıştığımız muhasebe firmasıyla yakın irtibatta olup tüm resmi müşterimizin önüne koyuyoruz. Sürprize yer olmasını istemiyoruz bütün bu sürecin sonunda. Tabii ki bu hak devri yani assignment işlemi kanunen mümkün ama en önemli nokta bu hakkın müteahhitten ta en başta alım anlaşması yapılırken alınmış olması. Yoksa müteahhit izin vermeyebilir ya da çok büyük bir masraf talep edebilir. Ve sizin hiçbir hak iddia etmeniz mümkün olmaz. Birçok kez belirttiğim gibi yine burada neyi görüyoruz? Tecrübeli ve emlak danışmanıyla çalışmanın önemi büyük. Daha önceki bir videomuzda uzun yıllardır popüler olan bir yatırım çeşidi olarak projeden daire alma imkanı, yani pre-construction ya da kısaca precon'dan bahsetmiştik. Ve demiştik ki bu alım dört beş yıla yayılan bir süreç ve birçok kritik nokta barındırıyor. Bunlardan biri de builder cap, yani sonradan çıkacak masraflara en baştan bir üst limit tanımlanması. Bu masraflar genelde development charges olarak tabir ediliyor ve on binlerce dolara ulaşabiliyor. Şimdi ne tür masraflardan bahsediyoruz? Elektrik, su gibi tesisatların hizmete açılması, belediye ödenecek harçlar, eğitim katkı payı, yeşil alan katkı payı, yol, tesisat, kanalizasyon hizmetleri ve bunun gibi çok sayıda masraflar. Burada yapılması gereken şey ilk alım aşamasında ne tutarda bir limit konacak ki bu beş bin dolar da olabilir, on bin dolar da olabilir. Bunun belirlenmesi. Böylece sonuçta ne masraf çıkarsa çıksın alıcı azami ne ödeyeceğini baştan bilmiş olacak.
Tabi tahmin edersiniz ki bunu baştan talep etmezsek müteahhit firma bize durduk yerde bir limit koyalım teklifi yapmaz. Emlak danışmanları olarak biz müşterilerimiz adına mutlaka ve mutlaka bu tür bir talebi en başta yapıyoruz. Ve neleri kapsadığını da detaylı olarak alım satım anlaşmasına koydurtuyoruz. Size de bu terimin tam olarak ne ifade ettiğini anlatmak istedik ki tapu devri aşamasında çok ciddi bir ilave masraf ile karşılaşmayın.